Mehdiyet, hak, hakikat. İsrail'in, Beni İsrail'in beklediği Kral Mesih, Moşiyah, hayrettir 3000 yıl sonra geldi, doğru. 1400 yıldan beri beklenen Mehdi ki zaten aslında 3000, 5000 yıldan beri bekleniyor Mehdi. Bütün kutsal kitaplarda vardır. Tevrat'ta, İncil'de, Zebur'da hepsinde geçer Mehdi'nin geleceği. Mehdi de gelmiştir. Kıyametin son devrindeyiz. Bakın kıyametin devrinde, kıyametin yaklaştığında insanların nasıl olacağına dair Allah bize ufak bir bilgi verdi. Önden bir bilgi verdi. Şimdi Mehdi öncesinde o bilgiyi aldık. İnsanların ruhu boşaldı. İnsanlardan sevgi alındı. Tevrat'ta da geçiyor. Sevgi alındı. Aa, insanlar sevgiyi bilmiyor. Büyük bir bölüm bilmiyor sevgiyi. Sevgi gitti adamların elinden. Yok. Bakıyor sağa bakıyoruz adam sevgiyi bilmiyor. Sola bakıyor sevgiyi bilmiyor. Büyük bir felaket oldu. Çok büyük bir bela geldi. Bak Yunanistan halkı felç vaziyette ya. Bir tane insan gülemiyor. Sanatçı sanat icra edemiyor. Sanayici sanayide başarı elde edemiyor. Adamların beyni kasıldı, ruhu kasıldı. İçleri kurudu, bir şey oldu adamlara. Mahvoldular adamlar. Yapamıyor ya. Bütün devlet mekanizması felç oldu. Allah üstlerinden bereketi aldı. Bir şey oldu. Harikalık oldu. İşte buna benzer olacaktır kıyamet öncesi. Bu ilk mukaddemesidir bu. Yani buna benzer. 1506'dan sonra bu tarz olacak. Gittikçe şiddetlenecek, gittikçe şiddetlenecek. Komünist toplum kuracaklar. Komünist topluma karşı yeniden halk ayaklanacak. Kan gövdeyi götürecek. Proletarya diktatörlüğünü kuracaklar 1506'dan sonra. Komünizm dünyaya hakim olacak. Ona karşı da antikomünist bir hareket ikinci bir Bediüzzaman diyor ki üç inkılabı azimeye diyor işaret eder diyor. Üç inkılabı azime. Üç büyük devrime diyor işaret eder diyor. Biri komünist devrim, bir antikomünist devrim olacak. Bir de tamamen gayesiz bir hayatın devrimi olacak. Bomboş bir hayatın. Sırf öldürmeye dayalı bir hayatın devrimi olacak. Ondan sonra da kıyamet kopuyor. İnşallah. Mehdi'yi göreceğiz. Bak hapishaneler boşalacak diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Boşalıyor. Görüyorsunuz. İsrail'de mesela Filistin'den boşalması, o da hadislerde belirtilen bir husustur. İnşallah. Görünmeyen kahramanların himmetiyle oldu bu. Bilinmeyen kahramanların, kendini övmeyenlerin, el altından vatanı koruyanların, İslam alemini el altından koruyanların himmetiyle oluyor bu işler. İnşallah. Daha bilinmeyen ne şeyler yani.